Dur emmoğlu bak.
Ha.
Geç kardeşim geç.
Ama minibüs.
Bırak gitsin, belli etme.
Ama minibüs.
Az gelecek yerden minibüs esirgenmez. Bir sonrakine bineriz. Abo!
Abo.
Tomar tomar dolarla Türk parası var.
Dolarla Türk parasının kuru nedir acaba Recep?
Bak, bir dolu da kart var.
Kartın kurunu hiç bilmiyor.
Hangisi cüzdan sahibinin kartı acaba?
Bir döviz bürosuna soralım.
Şuraya bir gidelim bakalım. Cüzdan sahibi oradaysa yaşadık emmoğlu. <laughs>
He, adam sevinince biz de seviniriz. <laughs>
Öyle kuru kuru sevinilir mi emmoğlu? Bu kadar parayı adresine teslim edince o da bizi sevindirecek herhalde. <laughs> Taksi!
Minibüs.
Bırak dedim. Cüzdan sahibi ödülümüzü verince belki bir araba bile alırız. Bugün hayatımız değişebilir Haydar. Yürü.
<laughs>
Yürü kardeş. Dur emmoğlu. Buradan ödeyelim. Onun cüzdanı için gelmedik mi?
Boş ver Recep. Parayı tam götürelim. Ayıp.
Haklısın. Nasıl olsa fazlasıyla geri alacağız. <laughs>
Kusura bakma birader. Tamamdır.
İyi günler kardeş. Yakup Bey'i tanıyorsunuz mu acaba?
Ne yapacaksın?
Ödül alacağız.
Bizde bir emaneti var da.
Bize ver, teslim ederiz.
Kusura bakma. Emanet özel. Yalnız sahibine verebiliriz.
Emanet bunlardaymış Yakup abi.
Kedaletin adamları mısınız?
Yok. Biz kendi halinde adamlarız.
<laughs> Cüzdanınızı düşürdünüz mü acaba? Ya, bugün şanslı gününüzmüş vallahi. Söyle bakalım Yakup abi, kaç para vardı cüzdanda? Evet, bildiniz, tebrikler.
Yok canım, gerekmez. Hepsi fazla olur canım.
Hadi basın. Hadi, hadi, hadi.
Ya izah edeyim Yakup abi.
Hadi. Hadi. Hadi kaybolun.
Abi!
Nereye emmoğlu?
Bir şey değil demeyi unuttuk.
Ya bırak! Kibarlıktan anlamıyorlar. Ödülden vazgeçtim. Bari çıkart da taksi parasını ver kardeşim ya. Dağlarda bal ve armut yiyen gül sen de.
He, okula geciktik. Üste de cepten taksi parası verdik. Keşke herifin parasından ödeseymişiz. Hani hayatımız değişecekti?
Hayat dediğin nedir ki? Bir anda değişebilir. Ama o an bu an değilmiş sadece emmoğlu.